Selamun aleyküm arkadaşlar. Üreticinin kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben Murat Topal. Bugün ne yapıyoruz? Bugün keçi sağıyoruz. Yaklaş kamerama. Keçimizin sağımını, bir keçi ne kadar süt verir, bir keçiden çıkan sütüne neler yapılır, onu izleyin arkadaşlar. Önce memeğin ucunu ıslatıyoruz. Ondan sonra sıkıyoruz. Bir keçinin, bu keçilerde yani cins olarak bu keçilerde en çok, en fazla çıkan süt üç yüz gramdır, iki yüz elli gramdır. Daha doğrusu yüz gram çıkanlar gene vardır. Bunlar e, süt keçisi değil arkadaşlar. Cins keçi, yani aydınlı keçisi, ırklı keçi olarak adlandırılır. Bir nevi göçebelerin kullandığı kayaya, taşa, dağa, ovaya giden keçi tarzlarıdır. Keçilerimiz ırk olarak, renk olarak çeşit çeşittir. Şöyle bir göster keçilerimizin renklerini. Keçilerden çıkan sütler peynir olur arkadaşlar. Peynir salamura, basım, deriye basım, bidona basım olarak kısım kısım ayrılır. Sütlerimiz genellikle keçi sütü anne sütüne yakın bir süttür. Doğaldır. Doğal süt, doğal üretim. Bunlar çeşitli kazançlarımızdır arkadaşlar. Bunlar biraz yabanidir. Yörük keçisi biraz yabani olur. Yabani olduğu için de erkeği iki ayağımızın arasına alırız, yoksa dökeriz. Bir keçiden çıkan ortalama süt, yüz elli keçiden çıkan bir ortalama süt bir aileyi geçindirir. Bir ailenin ortalama aylığı dört beş bin lirayı bulur. Onun için hayvanlarımız genellikle Nisan ayında başlar. Sağım Nisan'ın on beşinde başlar. Ta ki Eylül'ün on beşine kadar, yirmisine kadar. Eylül'den on beş günden fazla işte Ekim'i de var, hayvanlarımız vardır tabii ki de. Güzün sütü farklıdır. Güz sütü yağlı olur. Yağlı olduktan sonra çeşit çeşit yoğurtlar olur. Yoğurtlar genellikle camız yoğurduna benzer. Son güzünün yoğurdu taş gibi olur, katı olur.
En çok çıkan süt böyle işte arkadaşlar. iki yüz iki yüz elli gram, üç yüz gram. Keçisine göre değişiyor. Daha doğrusu yaylım otlakiyesine göre değişir süt. Süt oranları. Karnı iyi doyarsa sütü güzel olur. Az doyarsa tabii ki de süt az olur. Elim içine daldırıyorum da köpüğünü alıyorum yani sanmayın ki sütünü alıyor, köpük. Köpük olarak sağım yapılıyor. Bu keçilerin sağımını genellikle erkeklerin yapmasını tavsiye ederim. Erkeklerin el sıkma gücü kadınlarınkinden daha güçlüdür. Güçlü olduğu için daha çabuk sağım elde edebilir. Bir keçi ortalama verdiği sütü değerlendirilip hesaba vurulduğunda bir aile yüz elli keçi ile hem yatırım amaçlı hem geçimini maddi manevi her türlü desteğini kazanır, elde eder. Keçilerimiz genellikle ovada kalır. Dağa gidemiyor. Dağlık bir arazi olmadığı için ova bölgeleri, yani yedikleri çeti, frez, ekinler biçildi. Ne onun adı? Kelle, ekin kellesi, buğday tanesi buluyor, yiyor. Yediği sütünden de işte sütlere yansıyor. En güzel süt de ayçiçeği, çekirdek, yani güne bakan biçildikten sonra ki dönemde en güzel yağlı süt o zaman olur arkadaşlar. Bugünkü konumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hayırlı günler diliyorum sizlere.